Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Muhterem kardeşlerim, bugün size köyümüzün yetişmiş büyüklerinden olan Ahmet Baltacı Hocam ile bir söyleşimizi aktarmak istiyorum. Ahmet Baltacı Hocam ile eskimeyen eskiler arasındaki sevgi, saygı, samimiyet üzerine bir sohbet esnasında kendisine, Sayın Hocam, 1950-1960 yılları arasında köyümüz ve köylümüz üzerine hatırladığınız bir anınızdan bahseder misiniz dedim. Ahmet Hocam da bana şu olayı anlattı. Bir defasında Konya'dan köye gitmiştim. Köyümüzün hatıplarından olan rahmetli Hatıp Abdullah Turhan hocamın yanına uğramıştım. Daha önce köyümüzde imamlık yapmış olan, o da rahmetli, Bozkır'ın Kınık köyünden Kütük Hoca lakaplı Mustafa Yavuz da merkebine binili olarak köye gelmiş. Hatıp Hoca ile çok seviştikleri için doğruca onun evine inmiş. Ben de ona bir hoş geldin diyeyim diye yanlarına vardığımda Hatıp Hocam, Ahmet sen de gitme de sohbet edelim dedi. Ben de Tıkır Mehmet'i dayımdan müsaade istedim. O da kabul etti ve sohbete katıldım. Tatlı bir sohbet ile günü doldurduk. Kütük Hocam köyüne dönmek için müsaade istedi. Hatıp Hocam da burası sizin eviniz sayılır. İkinci adresiniz burasıdır. İstediğiniz kadar kalabilirsiniz diye ısrar etmesine rağmen Kütük Hocam yolcu yolunda gerek diyerek tekrar müsaade istedi. Hatıp Hocam da siz bilirsiniz ne diyelim dedi. Hatıp Hocam aynı zamanda bakkal dükkanı çalıştırıyordu. Hemen aklına geldi. Bakkala gidip o zamanlar pek meşhur olan, bugün de çok satılan Konya'mızın Mevlana şekerinden koca bir avuç hapanlayıp Kütük Hocama, hocam cebini aç dedi. Hocam da cebini açtı. Avucundaki şekerin tamamını hocamın cebine boşalttı. Sen çocukları severdin. Karşılaştığın çocuklara dağıtıver dedi.
Kütük hocam merkebine tam binecekti ki şaka yapmayı ve latifeyi çok seven birisidir. Hemen aklına geldi ve Hatıp, bunu bir cebime koydun ama ya eşeğin üzerinde bir tarafım ağır basar da yere düşersem ne olacak dedi. Orada bulunan köylülerimizden birkaç kişi ve ben hocamın latifesine gülüştük. Hatıp hocam hemen dükkana döndü ve bir avuç şeker daha getirdi. Hocamın diğer cebine doldurdu. Hocam da ha şöyle yav, şimdi düşmem işte dedi ve merkebine binerek Allah'a ısmarladık deyip köyüne doğru yola koyuldu. İşte Mustafa'm, o yıllardaki samimiyetin ve insanlar arasındaki bağın ne kadar sağlam olduğunu bu anıdan anlayabilirsiniz dedi. Ben de dedim ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçek anlamda iman etmiş olmazsınız sözünün anlamı bu olsa gerektir dedim. Ahmet hocam da evet, o zamanlar insanlar arasında sevgi saygı böyleydi dedi. Ben de kendisine teşekkür ederek yanından ayrıldım. Ahmet Baltacı hocama teşekkür ederim. Bize hem eski dostlukların, sevgi ve saygının nasıl olduğunu hem de köyümüzle ilgili bir anıyı sizlerle ve köylülerimizle paylaşmamızı sağladı. Rabbim kendisinden razı olsun. Kendisine sağlık, sıhhat ve afiyetler dileriz.